Buz gibi bir Berlin'den herkese merhaba. Korona kuralları gittikçe katılaşıyor. Peki burada yaşayan gurbetçiler bu konu hakkında ne düşünüyor? Bugün Berlin'in kalbindeyiz. Türk pazarındayız. Bakalım kimler neler diyecek.
Benim iki tane acı yaşadığım için annem aşı yaptırttı ama kurtaramadık. Eşim yaptırtmadı.
Kaç yaşındaydı?
Eşim 56, 75.
Anneniz? Başınız sağ olsun. Gerçekten üzücü bir durum.
Dostlar sağ olsun.
Peki aşı olmayanlara buradan seslenmek ister misiniz? Benim başıma böyle bir olay geldi.
Olsun diyorlar ama gençler istemiyor. İki tane de oğlum var mesela, üç tane oğlum var. Aşıyı karşılar. Ben oğlum diyorum ama iki tane acı yaşadık diyorum, bilmiyorum.
Sizce bu katı kurallar uygulanmalı mıydı daha öncesinden?
Vallahi kesin olarak bilmiyorum. Tam kesin bir şey yok yani. Eğer gerçekten doğruysa uygulanması lazım.
Milletin canını sen mi verdin? Seni keserim ya.
Onlar istiyorsa ölsün.
Yani aşı olmuyorlar ya, ona kızayım. Ben bunu düverim, millet ölmesin. Niye ölsün ya? Milletin canını biz vermedik.
Evet, şu an karı koca var yanımızda. Biri aşı olmuş, diğeri aşı olmamış.
Bu oldu oldu, bu oldu. Onu keserim, olmasın lazım.
Sen mi zorladın?
Evet, ben zorladım. Benim doktorumdan ben randevu aldım. Ben ilk aşı olanlardanım yani. Evde kalsınlar, o zaman psikolojikleri bozulacak.
Yani zorla mı olsunlar?
Yani aşı olmak zorundalar. Gerçekten yani ben koronalı insanların yanına gitmiş gene beni tutmadı yani. Benim çocuklarım, yani eşim, kızım, hepsimiz aşı olduk yani. Bunun faydalarını da görüyoruz yani, iç içeyiz milletle. Vallahi aşı olsunlar ya, kurban olduğum aşı olun, aşı olun yani.
İnsanlarda bir panikleme var, normal.
Korona çıktığından beri her şey geriye gitti yani. Eski pazarlar yok. Burada eskiden adım atılmıyordu yani. Burada iğne at yere düşmezdi.
Kalabalıkta.
Kalabalık da o biçim. Şimdi adam bisiklette tam gazla geçiyor artık, hesabını siz yapın yani.
Kurallar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kurallar bence en iyisini yapıyorlar.
Aşılı mısınız?
Ben üçüncü aşıyı oldum.
1 lira, 1 lira, gelin buraya, gelin buraya. Heute bin ich, morgen teuer, yarın daha ucuz.
Kurallar hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşılı olmayanlar bir yere çıkmamalı mı?
Ama çıkıyorlar ya, yanınızda da var ama orada aşısız arkadaşlar da var. O tezgahta, bu tezgahta. Ama kendini kolluyorlar ya.
Vallahi herkes koronadan ve zamdan şikayetçi gördüğümüz üzere. Yani gelen bir kilo yerine yarım kilo alıyor sanırım çoğu şeyden. Bu da insanın.
Öyle eskiden tıklım tıklım dolu oluyordu burası, şimdi bomboş burası.
Peki böyle bir yasak gelse pazara girmek sadece aşılılara imkan olsa.
Herkes girebiliyor serbest. Kontrol.
Ama öyle bir yasa gelse ne olurdu sizce?
Bizim için de çok güzel olur.
Daha az insan
Güzel olur. Az insan gelir, temiz insanlar gelir.
Berlin'de 2G kuralı var. Hiçbir yere giremiyorsunuz. Alışveriş merkezine.
Evet, oraya giremiyoruz ama herhalde mecbur olacağız. Onu gösteriyor.
Olmak istemiyorsunuz ama
Olmak istemiyorum. Olmak istemiyorum. Mecbur aşı olacağız herhalde.
Aslında yasak olmaması lazım ama yani ama mecburi ise bu yani
fiyatlarda ne gibi değişiklikler var pandemiden dolayı?
ya şimdi fiyatlarda şimdi her şeye zam geldiği için yani bu herhalde şey petrole zam geldiği için ister istemez bize de yansıyor. Çünkü nakliye işleri şu bu falan ondan dolayı.
Mesela şu tırnak pide mi diyorlar buna?
Bir de.
Sütlü pide. Ay, bir de yazıyor üstünde ha. Ben de <laughs> kafadan attım, tutturamadım. Peki önceden fiyatı neydi?
Önceden 1.20 idi. Şimdi 1.50 oldu.
Daha çok çıkar mı sizce?
Zam geldiği için mi diyorsunuz? Tabii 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 herhalde. Tabii tabii herhalde canım.
Her şey hayatı zorlaşıyor. Öyle diyeyim. Biraz yani misal kahvelere mavelere öyle kolayca giremiyoruz.
Çocuğum sen kaç yaşındasın? Niye kahveye giriyorsun? 21.
Aynen aynen.
21 yaşında kahveye mi gidiyorsun?
He.
Ay maşallah. Ne yapıyorsunuz kahvede?
Oturuyoruz. Aynen öyle.
Peki korona olmasaydı daha rahat girebilirdin kahvelere.
Yani öyle. Şimdi zaten 2G mi ne çıktı? Aşı ve neyle? Genesen.
Aynen.
Aynen.
Ya, hastalığı geçirenlere bir de aşı olanlar girebilir.
Aynen işte. Saçmalık bence.
Yani tepkilisin biraz.
Aynen yani her şey hayatı zorlaşıyorlar işte.
Çok sayıda insanımız vefat etti. Onun için gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Herkes dikkatli olması lazım. Bazı yerlerde biraz daha fazla abartılıyor. Örneğin Türkiye'de ben bu kadar sıklıkla titizlik görmedim. Ama pandemiden yakalanan kişilerin sayısı buranın yarısından daha az.
Koronaya karşı sistemi güçlendirecek önce bu. Bu çörek otu yağı. Sonra bu. Bu nedir? Polen. Arı poleni. Arının yavrusunu beslemek için yaptığı çiçeğin erkek gözünden aldığı toz bu.
Kişisel özgürlüklerinden seni tamamıyla izole etmek istiyorlar. Niçin? Niye? Neden? Kimin için? Ne için?
Yapılan bir
Sağlık için mi yapıyorlar bunları? Acaba arkasında başka büyük planlar mı var da onları hayata getirmek için bu korona hikayelerini böyle basamak olarak kullanıyorlar?
Ya, soran biliyor.
İnsanları bir şekilde sosyal hayatından tamamıyla böyle izole etmek istiyorlar.
Benim özgürlüklerimi kısıtlıyorlar. Giremezsin, çalışamazsın, sosyal yardım alamazsın. Oraya giremezsin, buraya giremezsin, otobüse binemezsin, seyahat edemezsin. Ne olacak sonu?
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Kreuzberg'in kalbine gittik, Türk pazarına ve orada olanlara sorduk korona hakkında ne düşünüyorlar diye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Ayşe Cemre. Hoşça kalın.